Ağırlık, aerobik, döngüsel çalışma ve ağırlığın olması tüm liflerimizin aktin miyosinlerin çalışması ve devamlı olması, klasik vücut çalışmada dan farklı olması, vücut tüm kasları sırayla devam ederek çalışıyor ve böylelikle de vücuttaki tüm enerjiler, her kastaki enerji bloğu yanmış oluyor. Bak gördüğünüz gibi ve hem omurga, hem eklemler, hem lifler, hem de kaslar vücudun doğal seyrinde dalgalı ve yay tarzında çalışma yapıyor. Eğer kalça ağırlıklı olursa yaydı ama dalgalı olursa, evet, omuzlar kuvvetli. Şimdi çömeliyorsun. Biraz daha inebilirsin çömelmede fakat ben dizlerinden emin değilim. O yüzden full çömeltmiyoruz. Dizler kalsın. Şimdi dalgalı yap. Kalk. Şimdi sırayla aşağıya ver. Bir asker gibi dizsin orada. Bir seri daha yap. Fail olduğunu görelim. En azından yapamazsan. Rowing. Şimdi aşağı indir, gene çık. Evet, yağ yakımı bilimi demek haklı bir olay. Burada adalelerimizin tüm lifler çalışacak. Multi joint. Tüm lifler birbiri için aktin miyosin girecek ve tümü en zor ağırlıkta çalışabilecek ve en uzun süre çalışabilecek. Böyle olunca maksimum yağ yakıyoruz bu dirençte. Gördüğünüz gibi aşağıdan başlıyoruz yukarı kadar bütünüyle sırttaki, kalçadaki, karındaki, bacaktaki tüm kaslar birbiri içine giriyor ve girdikten sonra da genişliyor, gevşiyor ve kas hem kasılırken hem gevşerken enerji yakıyor. Buna eccentric contraction, concentric contraction deniyor ve eğer bunu hafif kilodan yaparsan bir sopayla kasların %10'u çalışıyor. Ama böyle ağır kiloyla yapınca %100 efektif çalışıyor ve bunu uzatabildiğimiz için de bütünle maksimum yağ yakımı sağlıyor. Eğer boş bir barla tahtayla yapsak kaslarımızın %10'u bunu yapıyor. Ama %10'u değil %5'i yapıyoruz. Yani kaslar yapıyor ama ağırlaştığı zaman tüm lifler devreye giriyor ve tüm liflerin devreye girmesi tüm enerjiyi yakması demektir. Şimdi omuzlar... Evet. Şimdi yukarı gel. Omuzlarken fırlat ve sen altına gir. O iyi kuvvetli yapıyorsun. Biraz daha ağır kiloda olduğu zaman yukarı çektikten sonra altına girerek şey yaparsın. Evet. Acağı.
Başa dön. Bir kere daha dönecek gücün var mı? Şimdi gene döngüsel çalışmayı biraz ağır çalışıyoruz. Çünkü vücudun tüm kasların aktin miyosinleri birbiri içine giriyor ve birbirinden dışına çıkıyor bir harekette ve böylelikle de ağır olduğu için de tüm lifler devreye giriyor ve böyle olunca bütün enerji yakımı sağlamış oluyor. O anlamda burada yapacağımız hareket esas olarak tüm lifleri her açıdan çalıştırarak aktin ve miyosinlerini yakmak ve böylelikle de en yüksek enerji yakımı sağlamak. Eğer hafif kilo olsa aktin miyosinler tümüyle çalışmıyor. Ve çok ağır olsa bir tekrar yapabiliyorsunuz. Ama belli ağırlıkta bulup da tüketirse yeterli ağırlıkta ve yeterli uzunlukta olduğu zaman maksimum optimal yağ yakımı gerçekleşiyor. Tüm kasları inceliyor, alıyoruz. Burada iki, hayır olmadı. Başa dön. İki tane deadlift, iki tane rowing, iki tane high pull gibi her şeyi çift yapıyorsun. Evet. Evet. Şimdi iki tane normal deadlift, iki tane circular deadlift. Bir daha kalk. Aynı şekilde gene önden kalçan arkaya ve diz öne, sonra kalça gene arkaya. Yani orada bir S çiziyor. Şimdi normal aşağı, direkt aşağı in kalça. Hayır, kalça direkt aşağı doğru, bacak da yere paralel. Üst bacak yere paralel olacak. Deadliftlerde o hatayı yapmayalım. Üst bacak yere paralel hale gel. Hayır, üst bacak dediğim üst bacağın neresi? Ha, o yere, alt bacak yere paralel olacak. Evet, he, tamam. O bittiği zaman tamam, kalk. Şimdi yukarı omuzla, he, şimdi çömel. Omuzlama da yapamazsın iki defa. İn, in, in. Gene kalk. Şimdi gene aynısını yap. Geriye, öne. Kalça bir öne gidecek, sonra aynen geri dönecek. Şimdi normal kalça dümdüz aşağı gidecek. Kalça dümdüz aşağıya, vücut yer, heh, kalk, vücut o kadar yeme. Bir tane daha yap. Şimdi kalkınca hafif eğil, push press yap yukarıya. Fırlat. Şimdi ona aynı şekilde enseni indir. Enseni indir. Derin insin. Şimdi squat yapıyorsun. İn. İki dalgalı. Dalgalı ve yay tarzında kalk. Bu normal. Bir tane daha normal yap. Dimdik olarak. Kalça aşağıya. Diğerinde ise halter de yaylanıyor. Öne doğru gidiyorsun. Kalça ve diz öne. Sonra kalça birdenbire geriye. Yere paralel kalk. Bir tane daha yap. O kadar çok eğilme. Kalçan döndüğü zaman yere paralel yeter. Dön, yere paralel, in aşağı, kalk. Şimdi push press yap. Eğil hafifçe, fırlat. Şimdi overhead yap. İki tane.
Tam böyle kalçaların V olarak çömel, çömel, çömel. Ayakların açık olarak. Ayakları biraz daha aç iyicene. Overhead'de denge için balans. Çömel. Bu cycle'ı devam edebilir misin, ikinci cycle'ı?